Forex'te beş dakikada hesap transferi. Invest A Z ile Finans Merkezi devam ediyor.
Finans Merkezi devam ediyor. Bu bölümde İTO Başkanı ve aynı zamanda Enerji Verimliliği Derneği Başkanı İbrahim Çağlar stüdyomuzda, sorularınızı at Bloomberg H T adresine bekliyor olacağız. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, biz bugün sanayi üretimini konuşuyoruz. Mayıs ayında sanayi üretimi beklentilerin altında kaldı. Bu bir e, büyüme e, revizyonu e, yıl sonu için getirir mi? E, nasıl değerlendiriyorsunuz e, bu gelen e, veriyi? Büyümeyi nasıl etkiler sizce?
Şimdi geçen yıla baktığınız zaman aslında bir büyüme söz konusu sanayi üretiminde yıllık bazda bizim beklentilerin altında.
Yıllık bazda evet. Beklentilerin altında yüzde dört bekleniyordu, yüzde üç nokta üç geldi.
Evet, demek ki beklentilerde bir takım yanılmalar oldu. Diğer parametreler de aynı şeyi gösteriyor baktığınız zaman. Bizim İstanbul Ticaret Odası olarak seksen bir komitede yaptığımız bir çalışma var. Biz bunu aylık bazda yapıyoruz. Aylık bazda yaptığımız çalışmalarda da biz ekonomiyi ölçüyoruz, gidişatı ölçüyoruz. Gerek sanayi üretiminde, ithalatta, ihracatta, piyasadaki daralmalarda, hareketlerde bunları ölçüyoruz. Bunlara baktığınız zaman da bizde de Mayıs ayında düşük çıkmıştı. Ama Mayıs ayından sonra Temmuz ve Ağustos ayında ticarette, ihracatta bir gelişme bekliyoruz. O gelişme zannediyorum ki yılın ikinci çeyreğinde toparlar biraz daha.
Evet, şimdi e, Nisan ayında e, yıllık bazda yüzde dört nokta altı iken bu e, Mayıs ayında yüzde üç nokta üçe kadar düşmüş sanayi üretiminde.
Evet.
Sizdeki düşüş de paralel miydi?
Paralel. Biz de aynısını zaten çalışmalarımızda düşüktü bizde de.
Hı hı.
E, fakat Haziran'da da aşağı yukarı düşük çıkıyor. Belli aynı seviyelerde çıkıyor. Ama Temmuz ve Ağustos ayından sonra artıyor. Fakat Eylül, Ekim beklentimiz çok daha yüksek.
Peki bu düşüşü, e, bu oynaklığı neye bağlıyorsunuz sizce?
Açıkçası bu biraz e, mevsimsel olabilir. Bizim bu özellikle Haziran-Temmuz'daki beklediğimiz düşüş mevsimsel bir düşüş olabilir. Ama e, biliyorsunuz artık ülkelerin tatilleri, Avrupa'nın tatili, İslam ülkelerinin Ramazan'dan etkilenmesi piyasadaki üretimi biraz düşürüyor.
Evet.
Ama onun dışında baktığınız zaman e, hemen bu yazı atlattığımızda bunların toparlayacağını bekliyoruz.
Evet, şimdi Avrupa ekonomisinin gidişatı da bizim için çok önemli. Birinci e, ticari partnerimiz aslında. Hani İngiltere'de mesela bugün açıklanan sanayi üretim rakamları e, gerilemiş. Avrupa'da dış ticaret fazlası beklentiyi aşmış. Aslında Avrupa'da olan bitenden, Avrupa ekonomisindeki gerçeklerden de biz birebir etkileniyoruz. E, bu e, gelen veri de Avrupa ekonomisiyle paralel mi diyorsunuz?
Zaten İngiltere'de e, üretimin düşmesi çok doğal.
Tamamen üretimden çekiliyorlar. İngiltere'ye baktığınız zaman Kuzey bloğunda özellikle Orta Avrupa üretim noktasında birazcık kuvvetli. Güney'e baktığınız zaman güneyde de açıkçası sanayi üretimlerinde çok düşüş var Avrupa'nın. Fakat Avrupa'nın ekonomisinde çok iyi bir gidişat var şu anda. Ve bizim sanayi e, ürünlerimizi ihraç ettiğimiz, yüzde altmışını ihraç ettiğimiz pazar Avrupa.
Evet.
Ve Avrupa ekonomisine baktığınız zaman iyi bir pozisyon görüyoruz orada ve ihracatımız bizim oraya artıyor. Mesela biz Irak'ta ihracat kaybettik. Biliyorsunuz bu olaylardan dolayı ihracatımız Irak'a düştü ama açığımızı biz Avrupa'dan kapatmış vaziyetteyiz.
Evet. Bu, bu e, olumlu seyre devam edecek diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Avrupa'nın tatilinden sonra ihracatımız daha da artar.
Peki yıl sonu büyüme beklentisi İTO'nun nedir? Onun altını çizelim.
Ya biz gene yüzde dört buçukları yakalayacağını tahmin ediyoruz açıkçası.
Yüzde dört buçukları yakalayacağız diyorsunuz. Bu da e, Sayın Babacan'ın dediği gibi bu olumsuz tabloda aslında bir e, başarı e, diye e, değerlendirmiş dünyada olan bitene e, rağmen.
Rağmen evet. Ama bizim İstanbul Ticaret Odası olarak yaptığımız ölçümler bize bu rakamları veriyor ve biz piyasanın gerçek nabzını tutup ve gerçeğini ölçüyoruz tamamen.
Büyümeyi... Hı hı. Peki e, şimdi e, hani dünyayı bir kenara <laughs> bırakırsak aslında Türkiye'nin içine döndüğümüzde vergi affı yeniden çıkarılıyor. Arada bir vergi affı çıkıyor. Bu e, sizin üyeleriniz bu aflara dair e, ne diyor? Bu aflar e, verginin düzenli e, ödenmesi algısını e, zayıflatıyor mu? Aslında düzenli ödeyenler biraz daha bize haksızlık ediliyor demiyorlar mı?
Bizim bu konuyla ilgili bir açıklamamız oldu. Düzenli ödeyenlere dedik bir farklı prim sistemi getirilsin.
Ha, bir indirim ya da.
Bir indirim veya bir prim sistemi, bunun kesinlikle getirilmesi lazım. Yoksa burada bir haksızlık da doğuyor.
Evet.
Evet, e, bir takım e, vergisini gününde ödemeyenler, cezaya düşenler bu afları bekliyorlar ve bu aflar, aflardan da bayağı istifade ediyorlar ama öbür taraftan bizim üç yüz altmış bin tane İstanbul'da üyemiz var. Türkiye geneline baktığınız zaman bir buçuk milyona iş dünyasının temsilcisi var. E, bu aflardan iş dünyasının büyük bir kısmı kendilerine bir haksızlık olarak gördüklerinden dolayı vergisini düzenli ödeyenler rahatsız oluyorlar tabii ki.
E, Peki bu indirim e, isteğiniz e, gerçekleşecek mi?
Biz bunu dile getirdik.
Yani
Biz bunu dile getirdik. Bilemiyoruz tabii. Dile getirdik ve olması lazım. E, vergisini düzgün ödeyene de bir prim verilmesi lazım.
peki hani e, torba yasayı da bir yandan tartışıyoruz. Torba yasada özellikle sizin e, üyelerinizin dikkat çekmek istediği bir husus var mı? Hani e, biz yayınlarımızda e, pek çok açıdan bakıyoruz tabii torba yasadaki maddelere.
Tabii bu e, cezaların affa girmesi e, de söz konusu. Onun bir beklentisi var. Madem ki bu yasa çıkıyor, yazılmış cezaların da girmesi ve kasa fazlalarının da yine torba yasanın içerisinde olmasıyla ilgili noktasında beklenti var.
Evet.
Kasa fazlaları bildiğim kadarıyla girdi. Fakat cezaların da madem ki çıkıyorsa artık bu topyekün çıksın, temizlensin. Hı hı. Davalarla uğraşmayalım. Cezaların da torba yasanın içine girmesinin doğru olduğunu düşünüyorum.
Temiz sayfa açalım diyorsunuz.
E temiz sayfa açalım. Madem yapıldı hepsi birden bitsin bunların.
Peki, e, şimdi bir de e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine son sayıyoruz. İş dünyası Cumhurbaşkanlığı e, seçimlerine nasıl bakıyor?
Evet.
Hani kampanya e, süreçleri nasıl şekillendirilmeli? Bu bağlamda Cumhurbaşkanı adaylarının tavırları nasıl olmalı? Bu konuda ne düşünüyor üyeleriniz?
Şu anda sakin bir gidişat var Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Biz bu gidişatın da yine böyle aynı sakinlikte gitmesini istiyoruz. Ve bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde ülkemizin istikrarı açısından baktığınız zaman da ilk turda bitmesini ve artık bizim ekonominin konuşulmasını, siyasetin daha ön planda olmasının doğru olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü ekonomiyi konuşmadığımız zaman, siyaset daima ön plana çıktığı zaman açıkçası biz iş dünyası olarak irtifa kaybediyoruz. Bu da bizi hiç mutlu etmiyor açıkçası. Tam işler yoluna giriyor, rayına giriyor, siyaset ön planda, şu bu seçimler derken bu sefer bir sıkıntıya düşüyoruz. Onun için Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turda bitmesi ve ülkemizin bundan sonraki süreçte yine ekonomi ön planda olan bir iş dünyasının da hakim olduğu açıkçası bir Türkiye istiyoruz.
Evet, şimdi bir ilk gerçekleşiyor. İlk defa Türk halkı Cumhurbaşkanı adayını oylayarak seçecek.
Evet.
Seçilen adayın siz, sizce siyaseten daha aktif olması mı iş dünyası için daha hayırlı, yoksa olduğu gibi kalsın mı diyorsunuz?
Şimdi biz Sayın mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül Bey'le ve Sayın Başbakanımızla çok seyahat yaptık. Hı hı. Uluslararası e, düzeyde baktığınız zaman iş dünyası olarak yüz kişilik, üç yüz kişilik, beş yüz kişilik hatta kadrolar halinde seyahatler yaptık ve gittiğimiz ülkelerde iş görüşmeleri yaptık. Ve buralarda Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Başbakanımız bizim projelerimizi sağ olsunlar birebir takip ettiler. Onun için bizim e, yeni seçilecek Cumhurbaşkanımızın da çok aktif, işin içerisinde işi bilen birilerinin olması gerekiyor.
Evet, yani aslında hani mevcutun devamını öngörüyorsunuz.
Mevcutun, evet.
Biraz daha kuvvetlenmesini mi yoksa istiyorsunuz?
Biz bunu Özal'la yaşamıştık.
Evet.
Rahmetli Özal bizi elimizden tutardı, kapı kapı gezdirirdi tabiri caizse ve projelerimizi takip eder, bize destek olurdu. Ama ondan sonraki süreçte bir akamete uğradı. Biraz sıkıntı yaşadık bu konuda. Çünkü bizim elimizden tutmuyorlardı. Devlet başkanlarının iş dünyasına bu konuda katkı sağlaması gerek. Ama biz bunu Abdullah Bey'le ve Tayyip Bey'le yaşadık. Bundan sonraki süreçte de bunun devam etmesini istiyoruz.
Şimdi biz yabancı yatırımcıya sorduğumuzda güçlü bir cumhurbaşkanı olacaksa güçlü bir başbakan olsun diyor. Piyasalarsa e, başbakanın, Sayın Başbakan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklaması ardından yeni hükümet nasıl şekillenecek e, algısıyla biraz e, satış da başlatmıştı. E, yani yeni ekonomi yönetimi ne olacak gibi merak konusu. E, hani iş dünyası neyi merak ediyor? Sizin e, daha sonra kurulacak hükümetle ilgili aman şu olsun bu olsun dediğiniz bir nokta var mı?
Tabii iş dünyası da meraklı. Neticede biz e, Ekonomiye rakamlarla bakıyoruz ama e, bizim de tabii bir taraftan baksanız duygularımız var, hislerimiz var, beklentilerimiz var. Onun için biz de bu işi açıkçası merak ediyoruz. Ee, Sayın Başbakanımız, Cumhurbaşkanı seçildiği takdirde e, acaba hükümetin başı kim olacak? Nasıl bir politika izlenecek? Ama şu var ki güçlü olması lazım. Hem Cumhurbaşkanınız güçlü olsun, hem Başbakanınız güçlü olsun. Bununla birlikte Türkiye'nin bütün katmanları güçlü olsun. Güçlü bir Türkiye ile siz zaten ayakta durabilirsiniz. Onun için güç olması lazım. Ama merak ediyoruz tabii kim olacak? Başbakanımız kim olacak? Ekonomi yönetiminde çok büyük bir değişiklikler olacağını tahmin etmiyorum açıkçası. Belki yöneticiler bazında olabilir ama politikalar bazında çok büyük bir değişiklik olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü gidişatımız şu anda gayet iyi.
Peki güçlü Cumhurbaşkanı, güçlü Başbakan, güçlü bir iş dünyasını, Türk iş dünyasını getirir diyorsunuz.
E, tabii. Tabii, kesinlikle.
Şimdi e, enflasyon Haziran ayında beklenildiği kadar e, gerilemedi. Bir soru da hani Merkez Bankamız ne yapacak? Faiz indirimine dair e, nasıl hareket edecek, indirecek mi, e, indirmeyecek mi? E, bu da e, fiyatlananlar arasında. Bu ortamda Merkez Bankası faiz indirimine devam etmeli mi? İş dünyasının bakışı ne bu konuya?
Artık bunu o kadar çok telaffuz ettik ki inanın ağzımız yoruldu söylemekten. Bu faizlerin düşmesi lazım.
Hı.
Avrupa'da, Amerika'da faizler eksi seviyesinde telaffuz edilirken bizim hala sekiz dokuz seviyelerindeki faizleri telaffuz etmememiz lazım.
Evet.
Sanki böyle daha gelişmekte olan bir ülkeyiz, daha yeni yeni kalkınan bir ülkeyiz havasında gidiyoruz hala. Halbuki biz gelişmiş ülkeler sınıfındayız, biz o kategorideyiz. Faizlerin biz düşmesini istiyoruz. Bunun sebebi de nedir? Baktığınız zaman e, firm, şirket bilançolarına karlılıklar düşük. Karların birçoğu faizlere gidiyor.
Hı hı.
E, yatırımlara baktığınız zaman istediğimiz yatırımları yapamıyoruz.
Evet, bugünkü sanayi üretim rakamları da bunu gösteriyor zaten.
Faizler düşük. Evet. Bizim halbuki sanayide yatırım yapacağız, üretim yapacağız, satış yapacağız, ticaret yapacağız ve biz bu işten para kazanacağız. Yatırım yapmamız için de yatırım ortamının kredilerin bulunması noktasında çok iyi olması lazım. Bunun için de faizlerin düşük olması lazım. Düşük faizden biz çok rahat yatırım yaparız. Ya bundan fazla korkmamak lazım.
Evet.
Biraz burada cesur olmak lazım. Onun için biz bekliyoruz bu düşüşü.
Yani bugün gelen sanayi üretim rakamları da aslında hani Merkez Bankası'nın faiz indirimin beklentisini kuvvetlendi şeklinde yorumlayan ekonomistler de var bugün haberlerimizde.
E, muhakkak. Evet.
Peki enflasyon tarafında ne diyorsunuz? Siz İTO olarak aylık enflasyonu, İstanbul enflasyonunu açıklıyorsunuz.
Evet, devamlı açıklıyoruz.
Devamlı açıklıyorsunuz. Biz de bu ekranlardan duyuruyoruz. Sizce bundan sonra enflasyon nasıl bir trend izleyecek?
Şimdi bu tabii artık enflasyon ürün bazında çok farklılık gösteriyor. Biliyorsunuz bu son yükselen enflasyon gıda ve turizmde. Hı. Oradaki talepler, oradaki talep patlamasından kaynaklanan ve ihtiyaçlardan kaynaklanan bir enflasyonun artışını gördük. Bu enflasyonu ürün bazında birazcık değerlendirmek lazım. Acaba hangi ürünün fiyatı ne kadar artıyor, ne kadar enflasyonu körüklüyor, etkiliyor? Bunlara bakmak lazım. Ama enflasyonun da ben Yani İstanbul Ticaret Odası olarak çok çok afaki bir rakamlarda olacağını açıkçası beklemiyoruz. Yine bu seyirde devam edecektir ama şu bizim özellikle Haziran, Temmuz ve Ağustos'un ortalarını geçmemiz lazım.
Peki, bekleyeceğiz, göreceğiz diyorsunuz yaz aylarından sonra.
Evet.
Peki Irak'ta parçalanma yolunda bu diğer konuştuğumuz konu, İstanbul Ticaret Odası üyeleri Irak'taki gelişmelere nasıl bakıyor? Sizin üyeleriniz etkilendi mi burada olan bitenden?
Tabii ihracatımızın düşmesiyle ticaretimiz haliyle düşmüş oluyor. Ee, üyelerimiz etkileniyor baktığınız zaman.
Evet.
Çünkü biz Irak'la yaptığımız ticarette sanki İstanbul, Adapazarı, İstanbul, Edirne arasındaki ticaret gibi biz Irak'la ticaret yapıyorduk. Gerek, gerekir e, e, petrol konusunda ithalatımız da böyle. Tüketim ürünleri noktasında ve sanayi ürünleri noktasında da ihracatımız da böyle. Fakat bu oradaki karışıklık bizi olumsuz etkiliyor. Hatta baktığınız zaman e, reyting kuruluşları da Türkiye'nin e, reytinginin burada ne kadar etkileneceğini birazcık Irak-Suriye olaylarına da bağlıyorlar açıkçası.
Evet.
Onun için e, Irak'taki olayların, yani Irak'ın bölünmesi ne kadar söz konusu açıkçası bu tartışılır ama bu olayların Birleşmiş Milletler'in özellikle ve A B ülkelerinin, yani hepsinin, bütün ülkelerin bir araya gelip oradaki bu vahşeti durdurması lazım. Sadece bizim ticaretimizin etkilenmesi noktasında değil, işin insani boyutundan da baktığımız zaman buradaki olayların bir an önce bitmesi lazım. Çünkü hakikaten her gün sabah kalktığınızda bir vahşet haberiyle uyanmak insanı rahatsız ediyor, üstelik komşunuz. Ama tabii ticaretimizi olumsuz etkiliyor. Ama biz e, Türkiye olarak iş yapmadığımız hiçbir gümrük kapısı kalmamış. Baktığınız zaman dünyada. Yani bir tarafta e, ürettiğimiz ürünü bir ülkede satamıyorsak, orada potansiyel zayıflıyorsa biz o açığı başka yerden kapatıyoruz. Çünkü şu anda biz ürettiğimiz ürünlerin tamamını satabiliyoruz. Orada bir sıkıntımız yok. Başka pazarlardan kapatıyoruz baktığınız zaman. Ha, Irak'ta ne olur? Bizim bir yaş, yaklaşık yedi milyar dolar falan oradan bir ihracatta düşüşümüz var, kaybımız var.
Evet.
Ama açıldığı zaman ne olur? Daha karlı mal satmış oluruz, daha hareketli olur.
Evet, e, bu olaylar başladığında aslında e, ticaret odası başkanlarına sorduğumuzda biz daha temel e, gıda maddeleri, temel maddeler ihraç ediyoruz, bizi çok etkilemeyecek diyorlardı ama öyle olmadığını gördük sonunda.
Yok.
Ama ihracatçımız e, çok esnek diyorsunuz, başka pazarlarla bunu telafi edecektir.
Ta ettik zaten bakarsanız son ayki rakamlara.
Ediyordu. Evet. Peki e, şimdi e, bir e, seyirci sorularına da biraz bakalım.
Olur.
Size gelen soru Sayın Çağlar diyor Platin, büyük firmalar borsaya çekilmesi gerekirken aksine borsadan çıkmaları için kolaylıklar sağlanmasını nasıl yorumluyorsunuz? Sizin üyeleriniz borsaya kote olmak konusunda ne düşünüyorlar? Borsadan çıkan büyük oyun büyük şirketlerin çıkmak isteyen büyük şirketler hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruyor.
Şimdi borsayı serbest bırakmak lazım zaten. Şimdi sayın seyircimizin burada e, sorduğu soruda firmaların e, borsadan çıkmasının teşvik edilmesi gibi bir şey Anladım, yanlış anlamadıysam herhalde. Bir kere borsa serbest bir kurumdur, serbest bırakırsınız. Büyük veya küçük firmalar ihtiyaç duydukları kadar borsaya girerler. İhtiyaç duydukları zaman borsadan çıkarlar. Bu çok doğal bir şey. Bunu kendi seyrinde takip etmek lazım.
Peki, e, sizin diğer bir şapkanız var. Enerji Verimliliği Derneği e, Başkanlığı'nı e, yapıyorsunuz.
Evet.
Sizce Türkiye enerjiyi yeterli kadar verimli e, kullanıyor mu? E, buna, buna dair e, derneğinizin ne çalışmaları var?
Şimdi biz bir birim üretebilmek için üç birim enerji tüketiyoruz ülke olarak. Bunu Japonya'ya baktığımız zaman, ki Japonya en verimlisi, onu örnek veriyoruz. Hep birebir. Bir birim üretmek için bir birim enerji tüketiyor baktığınız zaman. Bizim e, biz bir enerji takımı kurduk. Ve bu enerji takımının içerisinde de e, aktörlerimiz var. Bir, evdeki enerji tüketimini ön plana çıkartıyoruz. Bununla ilgili bir enerji hanım projemiz var. Aşağı yukarı konutlarda yüzde yirmi altı, ev hane halkının tükettiği enerji yüzde yirmi altı. İkincisi sanayi. Sanayide tüketimimiz yüzde yirmi yedi. Sanayide enerji verimliliği diyoruz bu enerji takımını oluştururken. Üçüncüsü yine yüzde yirmi dört seviyesinde çevrim sektöründe kullanılan enerji var. Yüzde on dört seviyesinde de ulaşımda tüketilen enerji var. Ve ulaşımı da içeriye koyarak e, biz bir enerji takımı oluşturduk. Ve ülke genelinde bir bilinçlendirme, anlatma, tekrar etme ve halkımızı enerji verimliliği konusunda dikkatini çekmek için faaliyet gösteriyoruz. Ve biz bu enerji takımının planladığı, halkımıza anlattığı, sanayicimizle paylaştığı, ulaşımda, ev halkında paylaştığı projeler hayata geçerse yıllık on beş milyar lira enerji tasarrufu sağlıyoruz.
E, bunu anlatmak için neler yapıyorsunuz? Hani Enerji Hanım projesi e, oldukça ilginç bir proje.
Enerji Hanım projesi çok ilginç. Biz şimdi Enerji Hanım projesini ihraç ediyoruz, biliyor musunuz?
Nereye?
Azerbaycan'dan başladık şimdi. Bu projemizi izleyenler diyorlar ki bu projeyi lütfen gelin bizde de anlatın diyorlar. Şimdi biz bu projeyi ihraç ediyoruz. Şimdi bizim Enerji Hanım ekranlarda da görüyorsunuz.
Evet.
Ee, Enerji Hanım bir sembol oldu zaten. Bu enerji çocuğumuz bu da. Enerji Hanım çıkıyor. Türkiye'de enerjinin verimli kullanılması, evlerde verimli kullanılması, neler yapılması gerektiğini anlatıyor. Çok basit önlemler var bunlar için. Bunları yaptığınız zaman da yılda dört milyar Türk lirası tasarruf sağlıyorsunuz. Sadece konutlarda tasarrufu sağlarsanız. Onun için bizim buna çok dikkat etmemiz lazım. Enerji tasarrufuna. Çünkü enerji tasarrufu bizim altıncı büyük enerji kaynağımız. Yani güneş, rüzgar, hidroelektrik santrallar, termik santraller diye sıralamaya başladığınız zaman altıncı büyük enerji kaynağımız bizim enerji verimliliği.
Peki e, senede ne kadar tasarruf edeceğiz?
on beş milyar Türk lirası enerji takımının projelerini hayata geçirdiğimiz zaman, sağ,
Evet, bu tam aslında sektörün ihtiyacı olan e, yatırıma yıllık bazda eşlik geliyor değil mi?
aşağı yukarı baktığınız zaman sadece konutlarda kullanılan enerjiden yapacağımız tasarruf dört milyar Türk lirası yılda.
Evet. Hı.
Çok büyük bir avantaj bunlar ve biz iki bin on üç yılında bu projeye başlarken iki bin yirmi üç yılına hedef aldığımız zaman yaklaşık yüz elli milyar Türk liralık bir tasarrufu planladık.
Evet, yani şimdi bu, bu projeyi, Enerji Hanım projesini Azerbaycan'a e, ihraç ediyoruz dediniz. Onların enerjiyle ilgili bir problemi bile yok. Oysa ki hani e, onlar bile böyle bir projeyi e, ithal etmek istiyorlar.
Ama işte mühim olan burada enerjiyi verimli kullanabilmek. Enerjiyi verimli kullanabildiğiniz zaman salınımlarınız da daha verimli oluyor baktığınız zaman.
Evet, ben biz bir resim gördük aslında, bir eşeğin üzerinde solar panelleri yerleştirmişler. Türk halkı aslında enerji üretmek ve tasarruf etmek demek konusuna gelince görüyorsunuz ekranda şu anda mobil bir şarj aleti <laughs> geliştirmişler, mobil bir sistem geliştirmişler. Türk insanı oldukça yaratıcı olabiliyor.
Mobil solar sistem olmuş bu tam.
Evet, evet. E, dikkat çekmek için bunu da ekrana e, vermek istedik. Belki siz de hani e, projelerinizde e, kullanırsınız.
Çok güzel.
E, şimdi e, Türkiye'nin enerji verimliliği e, konusunda başka neler yapmayı hedefliyorsunuz? Hani Enerji Hanım'dan kabaca bahsettik.
Ulaşımda enerji verimliliği diyoruz. Ulaşımda enerji verimliliğine açıkçası buna da çok önem veriyoruz. Çünkü ulaşımdaki enerji tüketimimizin de bizim yıldan yıla artıyor. Bunun için de bir takım e, ulaşımda kullanılan tüm araçların enerjiyi verimli kullanabilmesi için neler gerekli bunları anlatıyoruz. Hı hı. Sanayide enerji verimliliği, onu söyledim.
Evet.
O çok önemli, sanayide enerji verimliliği. Buna açıkçası sanayicilerimizin dikkatini çekiyoruz.
Peki ev mi, e, konu, yani evlerde enerji verimliliği mi, sanayide enerji verimliliği mi, hangisi ilk sırada?
Biz evden başladık, haneden başladık, sanayiye geçtik, ulaşıma geçtik.
Tasarrufta? Hı hı.
Şimdi enerji çocuk projemiz var, onu hayata geçiriyoruz. Enerji proje çocuk, enerji çocuk projemizi çok önemsiyoruz. Çünkü ağaç yaşken eğilir misali. Okullarımızda, Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte şimdi çocuklarımızın eğitimine önem veriyoruz. Enerji tasarrufu noktasında ve hakikaten çocuklarımız bu konuda çok dikkatliler, çok bilinç içerisinde hareket ediyorlar ve bizleri ikaz ediyorlar. Bizleri çok ikaz ediyor. Lambayı söndürün, televizyonu işte düğmesinden kapatın gibi güzel ikaz ediyorlar ve seksen bir ilde seksen bir tane kulüp başkanımız olacak çocuklardan oluşan yıllık Toplantılarımızı yapacağız. Her yıl şehrimizde seksen bir vilayette neler yapılmış bunları değerlendireceğiz. Yine çocuklarımızla bir sonraki yılın projelerini hayata geçireceğiz. Tamamen bilinç oluşturma bizim derneğimizin vazifesi.
Hı hı.
Şu anda on altı ilde de teşkilatlanmış ve şubelerimiz var vaziyetteyiz. Ee, Türkiye genelinde de tüm illerde de şubelerimizi açacağız çok yakında.
Evet, e, enerji verimliliği konusunda aslında e, hani evde e, ve kişisel olarak yapacağını insanlar kestirebiliyor. Sanayi e, ne yapacak? Ona dair e, bir e, öneriniz nedir?
Var. Onunla ilgili bizim sanayide enerji verimliliği ile ilgili on altı başlığımız var. Fırın sistemleri, kazan sistemleri, buhar, soğutma, kurutma, ısıtma, fan, basınçlı hava, motor, pompa dediğiniz zaman on altı başlığımız var. Sanayicilerimiz bu on altı başlığa dikkat ederlerse, tabii bunların içinde bir kısmı yatırım da gerektiriyor. Bu yatırımları da yapacaklar. Bunları da yaparlarsa biz
Bu yatırımlara teşvik var mı?
var. Ona da geleceğim. Ee, Konya sanayi bölgemizde yüzde elliye yakın tasarruf sağlayan firmalarımızı gözlemledik. Ve enerji verimliliği noktasında çok güzel bir konuya temas ettiniz. Enerji verimliliği noktasında yatırım yapılırsa beşinci bölge teşviklerinden yararlanılıyor. Bunu da iki ay, yaklaşık iki ay önce Enerji Bakanımız açıkladı. Yani enerjiyle ilgili, tasarrufla ilgili yatırım yapacağım diyorsunuz. Fabrikanız nerede? Edirne'de, Bursa'da, Antalya'da, Ankara'da, neredeyse İç Anadolu, Karadeniz, Güneydoğu'da verilen beşinci bölge veya Doğu'da da beşinci bölgemiz içerisinde, kuzeyde de beşinci bölgeyi kapsayan illerimiz var. Orada e, aldığınız teşviklerin birebir aynısını alıyorsunuz.
Peki e, şimdi bunların hepsi gerçek mi demiş bir izleyicimiz. Genelde iyi konuşuruz da uygulamada sorun olmuyor mu?
Bunlar gerçek ama uygulanırsa.
Gerçek.
Biz uygulanması için elimizden geleni yapıyoruz, anlatıyoruz halkımıza, insanlarımıza ama uygulama tabii neticede bizlerde yine. Bizler uygularsak bu sonuçları, bu neticeleri alacağız.
Peki son olarak çek yasası hakkında görüşlerinizi de merak ediyor bir başka izleyicimiz. Çek yasası ile ilgili eklemek istediğiniz ya da belirtmek istediğiniz bir husus var mı Sayın Başkan?
Ee, şimdi bu çek yasasıyla ilgili tabii bu yasa değişikliği bizim piyasadaki işlem hacmimizi düşürdü. Hı hı. Burada şuna çok dikkat etmek lazım. Biz kendi kendimize iş dünyası olarak piyasada bir emisyon meydana getirdik. Bunun adı da çek.
Evet.
Bu çekle biz ticaret hacmimizi çok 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 büyüttük açıkçası iç, iç pazarda. Çeki yaz, aslında çek nedir? Günlüktür. Yazarsınız, gidersiniz bankadan tahsil edersiniz.
Evet.
Ama biz öyle bir emisyon oluşturduk ki kendi kendimize bir piyasada, bankalarımız da tabii bu işin içerisinde vadeli çekleri kesiyorduk. Bir aylık, iki aylık, üç aylık bundan ticaretimizi çeviriyorduk.
Evet.
Şimdi piyasada bu yeni yasa çıkınca, cezalar kalkınca piyasadan çek çekildi. Şimdi baktığınız zaman yerine bir şey gelmedi.
Yerine ne geldi?
O emisyon ettiğimiz paranın yerine bir şeyi ikame edemedik. Sıkıntı burada zaten. Fakat şimdi diyor ki e, bazıları e, karşılıksız çek oranı düştü. E düşer tabii çünkü piyasada çek yok ki oranı düşsün. Ama en son Sayın Başbakanımız e, tam tabiriyle söyleyeceğim müsaadenizle, dedi ki ben hamam önüne bakarım. Yani hamam önü tabiri bizim piyasada kullandığımız piyasa piyasaya bakarım tabiridir açıkçası. Hı hı. Ben piyasaya bakarım, piyasanın dinamiklerine bakarım dedi. Şimdi bu doğrultuda çalışmalar yapılıyor. Bu yasanın tekrar hayata geçirilmesini istiyoruz biz. Biz büyük bir emisyon oluşturduk ve hiç kimseyi rahatsız etmeyen bir emisyon oluşturmuştuk piyasada.
Tam ne istiyorsunuz şimdi?
O çekildi. Tekrar yasa geri gelmeli ama geri gelirken de içinde bir iki tane madde var. O maddelerin de tekrar düzenlenmesi gerekiyor.
O bir iki madde nedir düzenlenmesini istediğiniz?
O özellikle e, ceza ta, tahakkuk ettiği zaman ki e, yatırılan paranın devlet hazinesine yatırıldığında borçlunun borcundan açıkçası muaf duruma düşmesi, onun düzeltilmesi gerekiyor. O geçen e, eski yasada vardı. Hı hı. Yeni yasa yapılırken bunun da getirilmesi lazım. Ve biz bu işi bir an önce başlatmamız gerekiyor.
Evet İbrahim Çağlar, çok teşekkür ediyoruz. Çek yasası ile ilgili de görüşlerinizi almış olduk. İTO Başkanı konuğumuzdu diyelim. Kendisine teşekkür ediyor ve burada noktalıyoruz. Ama programı noktalamadan evvel her zaman olduğu gibi A T I G yatırım menkul değerlere döneceğiz. Eda bizleri bekliyor. Eda, ne dersin ikinci yarıya dair?